Tekrar merhabalar sevgili izleyiciler. Reel sektörle mesai saati sürüyor ve rakamları sizlere bir kez daha tekrarlamak istiyorum. İMKB 100 saatlerimiz 10.19'u gösterdiği şu dakikalarda 46.640 puanı gösteriyor. 446 puanlık %0.96'lık yukarı doğru hareketle günü sürdürüyor. Serbest piyasada dolar 1.32.80, euro 1.78.45 bandında seyrediyor ve faiz oranlarımız 18.53'ü gösteriyor. Reel sektörle mesai saatinin sabah bölümünde e-ticaret sistemini bize anlatacak olan İcozum Genel Müdürü Sayın Alpan Ömür bizimle birlikte. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Sayın Ömür, e-ticaret.
E-ticaret, internet normalde bizim burada mağazalarda sattığımız ürünlerin aynalarının internet üzerinden satılmasıdır. Bu tabii sadece bu ürünlerle sınırlı kalmıyor. Her türlü bilgi de internet üzerinden satılabiliyor. Bütün bu ürünlerin satışına e-ticaret diyoruz. E-ticaretle ilgili biz genellikle şu an Türkiye'deki büyük e-ticaret portallarına danışmanlık hizmeti veriyoruz. Ve verdiğimiz danışmanlık hizmeti verirken gördüğümüz kadarıyla çok hızlı bir şekilde büyüyorlar. Ve bu büyümenin sebeplerinden bir tanesi de internetin çok hızlanmış olması. En son yapılan istatistiklere göre 17 milyon kişi internet bankacılığını kullanıyor Türkiye'de. Bu çok büyük bir rakam ve gittikçe de artıyor. Bu da e-ticaretin Türkiye'de ne kadar önemli bir konsept oluşturacağını gösteriyor.
Evet, önümüzdeki dönemde çok daha fazla yaygınlaşacak bir olay bu.
Evet,
Peki Türk insanının teknolojiye bakış açısı bazı alanlarda çok sıcak ve çok çabuk adapte oluyor. Fakat bazı alanlarda da daha yavaş, daha arkadan geliyor bu adaptasyon. Mesela bir bilgisayardaki bu tarz kullanımlarla ilgili biraz geç oldu. Ama bir cep telefonu konusunda müthiş bir yayılım vardı.
kesinlikle.
Aynı şeyleri eskiler televizyon yayılımı içinde aynı şekilde söylüyorlar. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bu tabii ne kadar çok şey öğrenmeniz gerekirse o kadar uzuyor bu süreç. Bilgisayar çok geniş bir kavram. O yüzden herkes her türlü detayı anında öğrenemiyor. Fakat şu anda e-ticaret sistemleri o kadar basitleşti ki bugün sitenin adresini yazıp istediğiniz ürünü hemen adını yazarak bulabiliyorsunuz ve satın al tuşuna bastığınızda satın alabiliyorsunuz.
Hı hı.
İnsan en büyük korkusu e-ticaret sistemlerinde kredi kartında bir problem oluşması.
Şimdi benim ağzımdan aldınız, onu sorayım size. İnsanların bir çekincesi var.
Evet.
Bu işte o kredi kartı numaranızı verin dediği anda bir duruyor, düşünüyor.
Evet.
Neden, niçin, haklı mı, bunları sormak istiyorum.
Şimdi şimdi bu işi yapan iki tip firma tipi var. Bir, kredi kartı numaralarını kaydeden firmalar var. Bunlar amatörce bu iş. Bir de online bankacılık sistemine dahil olmuş, sanal post sistemini kullanan profesyonel firmalar var. Bu sanal post sistemi kullanıldığı zaman kredi kartı bilgileri kesinlikle alışveriş sitesinin eline geçmiyor. Bunlar direkt bankanın eline geçiyor. Ve banka bu bilgileri hiçbir kimseyle paylaşmadığı için kesinlikle güvenilir oluyor. Burada en önemli şey kullanıcının bilgisayarındaki programların herhangi bir virüs kapmaması veya bir hacker'ın kullanıcının bilgisayarına girmemiş olması gerekiyor. Eğer hacker girmemişse ve SSL sertifikası varsa, yani sağ alt köşede ekranın güvenliği çıkıyorsa kesinlikle korkmadan alışveriş yapabilirler.
Hı hı.
Zaten kredi kartıyla yapılan alışverişlerin hepsi sigortalıdır.
Hı hı.
Yani onların haberi olmadan alışveriş yapılsa bile banka parayı onlara geri öder.
Hı hı.
Bu yüzden korkacak hiçbir şey yok. Türkiye'de yeni bir çözüm daha var. Kapıda ödeme diye bir şey çıktı.
Hı hı.
Kredi kartı bilgilerini hiç girmeden kapıda ödemelerini yaparak ürünlerini teslim alabiliyorlar.
Yani siz şunları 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 ben satın alacağım diyorsunuz. Şu gün getirin benim evime diyorsunuz ve o gün evinize geliyor bu ürünler.
Evet.
Siz de kapıda ödemenizi yapıyorsunuz.
Kapıda ödemesi yapıyorsunuz.
Ne şartla ödeyecekseniz artık.
Tabii, tabii. Nakit ödeyebiliyorsunuz. Kredi kartıyla ödeyebiliyorsunuz.
Evet, artık elinde post makinalarıyla dolaşanlar da var.
Tabii. Tabii.
Böyle de bir şans doğdu. Şans mı diyeyim artık bilemiyorum bu kadar Türkiye'de.
Gereklilik de aslında bu.
Şimdi kredi kartı kullanımına girersek bu konu bayağı uzun olur. Çok farklı da olabilir.
Evet.
Tamam, bazen para taşımama açısından güzel bir şey ama doğru kullanım başka bir soru işareti getiriyor burada.
O, tabii. Tabii.
Biz dönelim işinizin. Peki bu gelişmeye müsait bir iş mi? Kaç parça, hangi ürünler üzerinde ya da kaç parça demeyeyim de bunları, bu ticareti yaptırıyorsunuz?
Şimdi e-ticaret şu anda Türkiye'de e-ticaret yapanlar gidiyorlar bir e-ticaret yazılımı alıyorlar. Bir yerlerden ürün bulmaya çalışıyorlar. Oraya koyuyorlar ve bunu satmaya çalışıyorlar.
Hı.
Biz bunu bir adım ileriye götürdük. Tedarikçiyle anlaştık ve 20 bine yakın ürünü içinde barındıran sanal mağazanızı açıyoruz sizin.
Çok güzel.
Biz buna alisverisx diyoruz.
Hı hı.
Alışveriş X sayesinde şu an 20 bin tane, yakında 100 bine çıkacak bu.
Hı hı.
Bütün mallar resimleri, fiyatları, açıklamalarıyla sizin e-ticaret sitesine entegre geliyor.
Ne kadar şey harcıyor buraya o kişi, mesai harcıyor gün içerisinde?
Vallahi bir saat harcaması yeterli.
Nasıl bir kazancı var? Geri dönüşümü nasıl?
Şöyle anlatayım. Saat satan bir müşterimiz 250 bin dolarlık aylık saat satabiliyor.
Çok güzel.
Yani veya işte bijuteri satan bir müşterimiz, o da 150 bin dolar civarında aylık satış yapıyor.
Çok güzel.
Ve bizim bu sistemde verdiğimiz kar marjı çok yüksek. Yani bu yüksek kar marjlarıyla hem de piyasa fiyatlarından düşük fiyata satıyorlar.
Hı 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 hı.
Sebebi de şu, Mal direkt üreticiden aslında tüketiciye gidiyor.
Peki sizden paketi satın alan kişi, sizden paketi satın alırken ben şu tarz mallar istiyorum içinde, bu tarz mallar istemiyorum gibi şey mi yapıyor, tercih yapabiliyor mu?
Evet. Özelleştirebiliyor.
Yoksa sizin paketleriniz var, onların içerisinden bir tanesini tercih mi ediyor?
Şimdi bizim hazır paketlerimiz var. Bir tanesini tercih de edebiliyor. Birkaç tanesini de tercih edebiliyor.
Hı hı.
Veya onların içinde istemediği ürünleri kendisi çıkartabiliyor.
Hı hı.
Ve yeni ürünler isterse kendisi ekleyebiliyor. Yani dışarıdan bulduğu herhangi bir üründe vergilendirmesi direkt o satışlar o satın alan kişinin şirketi üzerinden yapılıyor.
Bu olayın vergilendirmesi nasıl oluyor peki? Hı hı.
Ona bir sanal post hesabı açılıyor.
Hı hı.
Ve ya biz faturayı o kişiye kesiyoruz. O kişi müşterisine kesiyor.
Hı hı.
Ve bu şekilde vergilendiriliyor.
Bu